Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ben de şöyle bir çekeyim arkadaşlara.
Ben de söyledim ama. Ben de söyledim ama. Adres niye hiç olmasın?
Becerebilsek.
Mezuniyetini, sınıfını veyahut da mezuniyetini. Ya söyledim ama arkadaşlara.
Ben 2 yıl önce geldim, seni sordum mesaiden sonra. 2 yıl oldu. Mesaimiz bitti. Nereye girdim? İşte küçük bir kulübe diyeyim. Kulübe de işte normal bir girdim. İsmini verdim. Hayırdır dedi.
Var mı kimse?
Şey yapacağım,
Kanal köprü, o Shell petrol vardı ya. Evet. Oraya 100 metre. Güzel camisiyle o yıkılan petrolün arasında. Yıkamacı falan var.
Ya şöyle rica edeyim de 2 dakikada ben de geçeyim de hemen. Ya da hiç şeye gerek yok yani. Böyle tutarsanız o çeker.
Öyle gezdireyim mi beyefendi?
Öyle mi? He.
Gezdireyim öyle yeter.
Sana zahmet.
Karışık ya, Sıddık Bey. Karışık diyorum ben size.
Ben geçen gün gene lafını ettim.
Benim oğlan orada hapis yattı, ben oraya da gelmedim.
Son bir.
Ya işte korktum kardeş.
Ya bizi burada küçücük.
Hani adam gelmiş bulamamış
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Başlayabilirsin arkadaşlar.
Mehmet Biçer arkadaşlar. 78-79 mezunuyum. Bankacıyım. İşte hala da çalışıyorum. Zaman zaman toplantılara hocalarımız aracılığıyla katılıyoruz. Devamı olursa tabii ki seviniriz. Bu kadar.
Ali Yılmaz.
Sen ayağa kalk. Hangi sınıftaydın?
Yok bizim
Hangi sınıfta?
Vallahi hatırlamıyorum. İnan hatırlamıyorum.
Ceyhan Botaş'ta çalışıyorum. Kontrol Evet.
Ceyhan Botaş.
Birinci sınıfta, sizin sınıfta.
Şu an çalışmaya devam ediyorum.
Benimle beraber.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Vallahi yarışmayı da kazandık. Gördün mü bak?
Ben Ali Mazı.
Ali Mazı.
3B sınıfı yine Yapı Meslek Lisesi'nde göreve devam ediyorum.
Şu anda İl Milli Eğitim
Geçici görevle İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyim.
İnşaat Dairesi.
İnşaat Dairesi'ndeyim.
İsmim Aziz Şimşek. Emekli subayım. Çukurova ilçesi.
Duymadım baştan. Ben duymadım şahsen.
Aziz Şimşek, emekli subayım. Çukurova ilçesinde ikamet ediyorum.
Branş ne?
Hava subayı.
Yok, Karaca. Kara İstikam.
Tamam.
Ben Talip Korkutan. Tufanbeyli Pancar Kooperatifi'nde görev yapıyorum. Emekliliğimde oldum. Halen görevime devam ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben Mehmet Alşen, 1977-78 mezunuyum. SSK emeklisiyim. Tatarı köyünde halen oturmaktayım.
Muhtarlık da yapıyorsun değil mi ayrıca?
Evet, köy muhtarı.
Niye söylemiyorsun muhtarlığını ya?
Koskocaman bir kamilsin. Niye söylemiyorsun?
Bir gün bu toplantıyı Tatarlı'da yapalım. Çok güzel mesire yerleri var.
Evet.
Öyle mi?
Murat Karakuş. Burada çok güzel yerimiz var.
Devam et.
Murat Karakuş serbest çalışıyor.
Ayrıca az önceki arkadaşımızın söylediği yerde çok güzel bir kaynar göz tesisleri var.
Evet.
Orada muhtarımızı ziyaret ederken o gözü de ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
O zaman şöyle yapalım. Seneye bugün Tatarlı köyünde toplanalım.
Tamam, seneye oradayız.
Olabilir yani.
Doğru.
Terse mi gidiyorum?
Karşıya geç.
Yalova'dayım. Buraya. Bu tarafa. Turan'a mı anlatacağız? Ben Memiş Sönmez, Yalova'dayım. Yine inşaat işleriyle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Sinan Ülgen, Mersin'deyim. Esnafım.
Bu kadar mı hepsi?
Ahmet Aspar, 1977-78 3B sınıfı mezunuyum. Halen Aksaray'da özel bir şirkette çalışıyorum.
Çok güzel.
Ben Nebi Karabulut, Adana Baklava köyündenim. Çiftçilik yapıyorum.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Mehmet Küçük, 78 mezunuyum. 3A sınıfından. İskenderun'dayım, emekliyim.
Bekir Işık, 1977-78 mezunu.
Devam değil mi?
3A sınıfındayım.
Burada mı oluyor?
A sınıfındasınız.
Tekrardan bekliyoruz.
İnşallah.
DS ile alakası yok.
Ramazan.
3B sınıfı 77-78 mezunuyum. Şu anda güneş enerjisi imalatı yapmaktayım. Seyhan bölgesinde. Halen işime devam ediyorum.
Çok güzel.
Kadir Akgöllü, 77-78 Teknik Lise sınıfı mezunu. İnşaat mühendisiyim. Adana'da
Çok güzel. Hocama?
Ne yaptın işi?
İnşallah.
200'den 3B sınıfından mezunum. Emekli subayım. Adana Güzelyalı'da ikametgah ediyorum.
Tamam, metrekareleri falan çıkardım.
Çok güzel.
Onlar biliyorlar. 70 metrekare. Şu an onu biliyorum. Tamam, ellerinize sağlık. Gönder abi. Hadi sağ olasın.
77-78 mezunuyum. Şu anda zeytin, kayısı ve erik üzerine çiftçilik yapıyorum.
Çok güzel.
Mustafa Koca 78 Çukurova ilçesi Güzelyalı Mahallesi'nde görev gidiyorum.
3 yıl mahkemeye geldim.
Çok güzel.
Ben Perşembe öğleden sonra eve gittim. O zaman da galerler sağlık gerilici dedi.
Ali'cim biraz sessiz oldu ama inşallah kaydalmıştır.
İyi ki gelmemişim pazartesi.
Türkmen Çatalkaya, 3B sınıfından 78 mezunuyum.
Gelsem Ben köyde 20
SSK emeklisiyim.
Olay köyde olduğumu
Kayseri'de
Çok güzel.
Öyle zor yırttım.
İbrahim, tamam. Yok. Erol Bey.
Erol Yumurta, 75-76 yılı mezunuyum. Aslen Adana Yumurtalı ilçesindeyim. 29 yıldır Kayseri Talas İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Halen de devam ediyorum.
Çok güzel.
Evet.
İbrahim'cim sen de gelin. Tamam.
Ben de İbrahim Kaya. 77-78 3B sınıfı mezunuyum. Diğer arkadaşlara ben de başarılar dilemeden önce şu an hala Ceyhan'da, TEDAŞ'ta emekliliğim 1-2 ay önce dolmasına rağmen devam etmekteyim.
Evet.
Kendimi genç hissetmek babında. Ama bu arada gördüm ki arkadaşlarımızın hepsi söyledi. Okulumuzdan mezun olup da okulumuzun verdiği kolda birkaç arkadaşımızın dışında o dalda çalışanı görmedim. Değil mi?
Hocam bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Ama en güzel iş var ki hiç kimse boş değil yani.
Evet, değil mi hocam?
Çok doğru.
80'den sonra mezun olanların hiçbirinde iş yok.
Evet.
Ama onların suçu değil de onlarda da var, babalarda da, velilerde de var, öğretmenlerde de var. Öğretmenler eskisi gibi öğretmiyor. Öğretmenlerde de iş daha bitmiş. Ben bu yaşta 38 öğrenciyi geçen götürdüm inşaata gezdirdim. Genç adam, emekliliğimi isteyen adam daha onda tık yok. Benim emekliliğimi istiyor, kendisinde tık yok daha.
Kendisi.
Bunlar bizim geleceğimizi kim yetiştirecek o zaman, ben soruyorum.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bilmiyorum yani, öğretmende de iş yok şu anda.
Evet.
Hocam ben okuldan mezun olduktan sonra okuldan aldığım bilgiyle salya döşedim, karo döşedim, mermer döşedim, duvar yaptım, sıva yaptım. Hep okuldaki aldığım bilgiyle yaptım bunları.
Boya da
Dışarıda hiç çalışmadan direkt.
Hocam bakın, bunu inanın bu bende bir tutku. Bende 800 küsur kişinin kaydı var. Şu anda oturanların çoğunun kaydı var. Birkaç kişi var, onları da ilave edeceğim laptopa.
Ben yapayım mesela.
Herkesin böyle sohbet ettiğimiz zaman söylediği tek şey şu.
Ben kendi işimi
Mühendis adayı, mühendisler odasında oturup tartıştığım zaman diyor, ben bir gömlek üstünüm diyor. Niye? Okulumdaki bilgilerle diyor, ben her şeyin üstündeyim. Orada mühendislerin içinde ben daima iddialıyım diyor.
İbrahim. Şöyle gel, sen de beni çek şöyle bir.
Lise mezunu benimle konuşamıyor. TOKİ yapan diyor ki, ben diyor ya vardım diyor, kalıpçı döner merdiveni yanlış çakıyor diyor. Hüseyin Gözay, Mersin'de. Dedim ki bu merdiveni yanlış çakıyorsun. Git abi demiş işine ya Allah aşkına sen de bizle uğraşma ya falan demiş.
Şöyle sen de beni çek şöyle.
Dönüşte baktım yanlış çakıyor. Aldım elimdeki çivi önlüğünü taktım, keseri aldım elime.
Siz şöyle geçin. Şöyle çekin. Arkadaş çekin.
Ondan sonra ustanın dili tutuldu.
Öyle mi? Siz şöyle geçin. Hocam yana geçin.
Demiş abi sen nereden biliyorsun bunu ya demiş. Bizim numunede beyin cerrahı Mustafa Kayacan var. Ben diyor okulda büyük matkapla diyor operatör beyin cerrahı. Matkapla tahtayı deliyordum, şimdi küçüğüyle minyatürle kafatasını deliyorum diyor. İzmir'de vali muavinimiz Pendik'te kaymakamken Haluk diyor ki köy hizmetleri yol yapmış. Dedim ki ben yolu denetleyeceğim. Dediler senin ne işin var kaymakam bey? Dedim ben denetleyeceğim. Gittim baktım dedim bu yolun virajı kurp. Hiç hoş olmamış. Buradan araba savurur. Bunları düzeltin. Dever hesabını doğru yapın. Ben müteahhitin diyor mühendisi gözümün içine bakıyor. Bu kaymakam deveri nereden biliyor? Şimdi hep artıları olan bir okulun mezunlarıyız. O okulun öğrencisiyiz. Ama gözü kör olsun bu YÖK yıllardır buraya da taş koydu. Yavaş yavaş çözülecek ama bırakmıyorlar. Yine de bırakmıyorlar. Ama hülasa 80'den sonra bizde ruh da yok, eğitim öğretim de yok. İsterseniz gelin bakın yani çok acıklıdır ama bakın. Bir de dalmal çıktı şimdi. Çocuk agregayı bilmiyor. Mezun olmuş. Kum çakılı bilmiyor. Şimdi ya inşaat alanından mezun kum çakılı bilmiyor. Çünkü kum çakıl dersi yok.
Ama ben öğretiyorum, gizli öğretiyorum onu.
O da olmazsa iş olmuyor zaten ama onu bilmiyor diyorsun.
Programda yok ama ben öğretiyorum onu.
Doğru söylüyorsun.
Yani durum böyle, gerçekten böyle durum.
Evet, değerli fikirlerine başvurduğumuz Teoman hocamızın o gün de faydalı bilgileri vardı. Bugün de hala faydalı bilgileri var. Bundan hala ders almamız gerektiğini biliyoruz değil mi arkadaşlar?
Hocam benim Allah size.
Ben de kendimi tanıtayım.
Evet.
İsmim Turan Deveci. 78 Adana Yapı Meslek Lisesi mezunuyum. Emekli polis memuruyum. Evliyim. Bir kızım, bir oğlum var. Tüm arkadaşlara hayatta başarılar dilerim. İnanın çok memnun oldum, çok mutluyum. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Güzel konuşmayı da oldu bitti beceremem. Ama sizi görmekten çok mutmain oldum.
Kardeş yeteri kadar duygulu konuştun.
Allah razı olsun.
Ben ağlayacağım, gözlerimi silecek birini arıyorum ya.
Yok estağfurullah, ağlamayın fakat inşallah bu darısı nereye diyeyim? Kayseri'ye mi diyeyim, başka bir yere mi diyeyim ya da.
Şimdi pardon.
Ortada buluşalım değil mi?
Biz şimdi ben aslında Türkiye genelinde topluyorum mezunları. 4 yıldan beridir Adana'nın dışına çıktık. Antep, Konya, Afyon, Mersin, bu senede Mayıs'ta İzmir.
İnşallah.
İzmir'de programlandı. Orada vali muavinimiz var. 3-4 arkadaşı daha var. Biz buradan şu anda 55 kişilik otobüsü doldurduk.
Maşallah.
Yalnız seneye büyük ihtimal Urfa olacak. Yalnız ben de sizden ricam bu günlere katılalım. Çünkü yemek bunlar bahane bence yani. Şimdi biz Afyon'a gittiğimizde bütün arkadaşlar Afyon'da, Bolvadin'de orada burada gezerken bir şey alışveriş yaptılar. Sordum, dedim ki Ramazan'a nereden sucuk aldın? İşte bir yerden aldım dedi. Peki dedim Basri'de de sucuk var. Basri'den niye almadın? Şimdi biz Basri'den alışveriş yapmazsak bizim o toplanmamızın ne faydası var soruyorum ben. Öyle mi değil mi? Veya alacaksa orada bize o sucuğu veya kaymağı Basri alsın.
Anladım.
Hem en iyisini alır hem de bir de onun bir havası olur. Gider arkadaşından alır ama onun bir kişiliği oluşur değil mi? O zaman bir araya gelmemizin bir yararı olmuyor yani. Bir gün böyle toplandığımızda konuşmuştuk. Orada çok kıdemli öğrencilerden biri geldi, dedi ki baraj lisesinde dedi ben dedi kızımı kaydedemedim dedi. Peki dedim sen o akşam orada mıydın? Evet. Anadolu Öğretmen Lisesi'nin müdürü orada mıydı? Evet. Atatürk İlköğretimi Müdürü orada mıydı? Evet. İsmet İnönü İlköğretim Müdürü orada mıydı? Evet. 19 Mayıs Lisesi'nin müdürü orada mıydı? Evet. Sen onlarla hiç tanıştın mı? Nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz, nerede kalıyorsunuz diye sordun mu? Yok. Eve gittin, yemeği yedin, gittin. O zaman seninki normal, kaydetmemen normal demek ki. Ama tanışmış olsaydın onlara gidecektin, onlar senin kızını mutlaka kaydedeceklerdi. Ve o işte işin faydası burada. Bizim belki Ahmet'e, Aksaray'a işimiz düşebilir. Ahmet'in de bize işi düşecek ama bunu yapmak zorundayız. Ben öyle hissediyorum yani. Kendimize değil de çocuklarımız var.
Çocuklarımız birbirlerini tanırlar. Bu böyle kaynaşmadır. Türkiye'yi yeterince zaten bozdular, dağıttılar zaten.
Hocam torunlar başladı artık.
Toparlanın. Yani toparlanmak lazım.
Mesela hocam en basit örneği benim kardeşim Kayseri'de doktor.
Ben de bitti diyen kalmasın, torunları var diyorsun yani.
Arkadaşımın kızı beraber çalışmış mesela Türkmen kardeşim.
Bilmiyorum yani bunu kaynaşmayı bu şekilde yapalım.
Bu da Serkan'ın kardeşi var.
Bu böyle algılayalım çünkü amaca ulaşamayız. Yemek yemek değil mesela aslında, bilmiyorum. Şimdi İzmir'e yemek yemeye mi gidiyoruz biz?
Ya,
Gidiş geliş yorgunluğa değmez yoksa yani.
hocam
Ama orada toplanma çok önemli. Mersin'de göreceksiniz 195 kişi olduk geçen sene. 235 oluruz diye hayal ediyorduk. Biraz fire verildi. 195 kişi. Buraya yakın olduğu için. Burada yaptığımız zaman genelde 200'ün altına düşmüyor pek. Bilmiyorum yani bu şeylere eğer gelebilirseniz iyi olur. Mesela bizde 71-72 mezunları ki ben hiç tanışmıyorum, derslere de girmedim. Toplanmışlar okulda 15-16 kişi. Beni çağırdılar, gittim, tanıştık. Birlikte gezdik, ettik, eyledik. Onlar bile ilk söyledikleri şu: hocam bizi İzmir şu bu olduğu zaman çağır, biz geleceğiz. Biz kopmak istemiyoruz dediler. Ve şu anda çağırdım. Onlardan 5 tanesi geliyor. Adıyaman'dan gelen var mesela. Ankara'dan müteahhit var, gelen var. Antalya'da var, gelen var. Birkaç yer daha var hatta. Antalya'dan 2 kişi vardan var. Böyle işte kaynaşmak bu. Bilmiyorum, kusura bakmayın.
bunları siz söylediniz, biz duyduk. Yani şu an burada başka bir yerde bir toplantı olduğunu bilmiyorduk ki biz bugüne kadar.
Evet.
Yani sizi görmemizin bir faydasını daha gördük biz.
Ben zaten şimdi aldığım kayıtlarda benim laptopta 800 küsur kişi var. Burada oturanların bir kısmı var zaten kayıtları bende.
He.
Olmayanları da ekleyeceğim.
Ama olanlar da belki güncellemekte fayda var.
Bakacağım zaten onu ben. Benim zaten bir hastalığım var, merakım var.
Evet.
Bu çektiğim kamera tipi resimlerde, fotoğraflarda yine laptopta benim mezunlarla ilgili resimlerle ilgili sayfa var.
Öyle güzel hastalıklar olsun canım.
Oraya atıyorum. Bir sürü var. Afyon var, Antep var, işte Mersin var, ne bileyim Konya var. Hepsinde çekilmiş şeyler var hepsinde.
Nasıl ulaşabiliriz hocam o resimlere, o bilgilere?
Ama resimlerde siz yoksunuz, bir anlamı olmaz. Şöyle çekilen. Şimdi siz buradan başlayacaksınız. Oradakiler o gün değişik kişiler. Ama buradan şimdi başlayıp da şu resimleri siz kendiniz kaydederseniz oradan yol almaya başlarız. Benim söyleyeceklerim bu kadar, bilmiyorum.
Teşekkür ederim hocam. Dilinize sağlık. Evet, bu dersimiz hayat dersiydi. Hocamıza teşekkür ediyoruz.
Hani o yazımlar bitti, sonradan fotokopi çekelim.
Ben yazmadım daha ya.
Birbirine yakın olanlarda birer
Ben yazmadım ona, ben yazmadım.
Yazmayanlar varsa tekrar bize.
Ben yazmadım.
Ben geçen hafta var ya oradan Adana, Alanya'ya geldim.
Kaç kişi toplam?
Kaç kişiyiz?
Vereceğim. Gel kardeş.
O isimleri de sayarak şey yapabilirsin. Az.
Arkasına yaz, arkasına.
Denizin kenarında ya, İskenderun'a girmiyor. Petrol var, petrolün arkasında böyle evler var. Duruyordur. Ben onu zaten kardeşime dedim ki, sen bize bir şey yok. O oturuyor. Onlar oturuyor. Uzak ya. Yani ben 3 senedir
İki erkekler, bir de
Bir tanesi de düğün salonunda, bir tanesi de
Yok yok şey,
Camdan şey geliyor, esmeye başladı.
O Gölpınar'a selam salmak istersen söyleyebilirim.
Ali İbrahim'i hatırladım. İbrahim'i hatırladım, Çalışkan.
Kağıt kalem.
Değil mi? Çalışkan değil miydi? Neydi?
O daha bizden önce mezun.
İbrahim diyordun ya eskiden.
Kalem var mı? Yaz sen. Hasan Gölpınar.
Çalışkan sen. Çalışkan. Hatırladım ki çok görüştüm onunla, son zamanlarda görüştüm. Çok görüştüm.
İbrahim Gerçek var.
İbrahim?
Jandarma Levazım Amirliği'nde yazıcıdır, sonra hatırladım.
Turan'ım kapatak mı kardeş bunu?
Kapatalım. Teşekkür ederim.
Mehmet Bas beraber
İbrahim.
O ne yapıyor?
Evet.